Mitral kapak kalbimizin sol tarafındaki kalp kapakçıklarımızdan iki tanesinden bir tanesidir. Burada zaman içerisinde kapakçık yapısındaki bir takım bozukluklar mitral kapağımızda yetmezliğe ve hastalarda nefes darlığı, çarpıntı gibi bulguların ortaya çıkmasına neden olur. Mitral kapakta yetmezlik olduğu zaman bu kapaktaki yetmezlik eğer belli bir seviyenin üzerinde ise mutlaka tedavi edilmesi gerekmektedir. Bu tedavi de günümüzde genellikle ameliyat şeklinde olmaktadır. Ameliyatta iki opsiyonumuz vardır. Bir tanesi kapağı değiştirmek gibi en basit olanıdır. Bir tanesi ise e, kapağı değiştirmeden koruyarak tamir etmektir. Günümüzde genellikle kullanılan yöntem budur. E, kapağın tamamen yerinde bırakılarak kapaktaki rahatsızlığı giderecek yöntemlerle beraber kapağı tamir etmek e, hastanın gerek kısa dönemde gerekse uzun dönemde ameliyat öncesi e, mevcut şikayetlerinin ortadan e, kalkmasını sağlar. E, bu nedenle e, önceliğimiz mitral kapak rahatsızlıklarında kapağı tamir etmektir. Biz e, tamirlerimizin neredeyse tamamını göğüs kemiğini kesmeden minimal invazif yöntem dediğimiz bir yöntemle kaburgalar arasından girerek çok küçük kesilerle e, yapıyor ve hastalarımızı çok kısa bir sürede hem sağlıklarına hem de sosyal hayatlarına geri döndürüyoruz.